Ben bunu hissediyorum. Bunun sonu böyle değil. Sonra benim sıram olacak. Arkadaşlar adam beni aradı. Adam beni aradı şu. Bu ne? Bu ne? Oğlum öldürmüş resmen. Ölü var önümde, ölü var bakın. Arkadaşlar şu an inanamayacağınız bir olayla karşı karşıyayız. Evimden on kilometre uzakta bir parka geldim. Maskeli adam beni yeniden aradı. Şu an saat bakın. Saati göstereceğim sizlere. Saat iki buçuk. Saat iki buçuk arkadaşlar. otuz dakikadır yürüyorum bu parka gelmek için. Maskeli adam beni aradı. Andra'yı öldüreceğini söyledi eğer bir saate buraya gelmezsem. Ben de parka geldim sonunda fakat Andra, Andra'yı göremiyorum. Şey göstereyim arkadaşlar, parka geldim. Andra'yı öldüreceğini söyledi resmen gelmezsem. Andra elindeymiş. Manyak herif ya. Bu saat bu saatte böyle bir şeyle karşı karşıyayım resmen. Andra'yı arıyorum parkta ama Andra yok. Nerede ki bu parkta her yer gözüküyor. Yani şöyle bakıyorum arkadaşlar, bakın siz de görüyorsanız bir şeyler söyleyin bana. Yani, yani tüm parkı görüyorum. Park sadece bu kadar ama kimse yok. Geldim. Bir saate gelmesen Andra'yı öldüreceğim dedi. Arkadaşlar maskeli adam ikiye doğru beni aradı. Andra elimde, gelmesen onu öldüreceğim dedi bir saate. Ben de mecburen geldim. Ama Andra'yı bulamıyorum. Hayır, orada bir şey yok. Arkadaşlar yoksa ben bir salaklık mı ediyorum ya? Parka gelmemem gerek. Ya kimse yok ki bu parkta da. Bakın kimse yok parkta resmen ya. Bu... Geldim buraya, burada bekliyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar on dakikadır bekliyorum. Bulamadım. Kızı öldüreceğim dedi. Geldim buraya, kimse yok. Ya ne yapacağım ben, kafayı yiyorum. Yani bekle bekle oturdum şuraya, artık düşünüyorum yani neden benim başıma geliyor böyle şeyler? Yani gerçekten ben bunları hak edecek ne yaptım?
Ya aldık bir başımıza belayı, bir kızı. Nerelere geldi sorun ya? Oturdum şurada artık resmen hayatımı sorguluyorum. Ya böyle de hayat olmaz ki, korkuyla yaşa her gün her gün. Kız yok işte ortalıkta. Arıyorlar beni, geliyorum buraya, yok kız. Nerede bu kız? İki haftadır da, iki üç hafta oldu, üç hafta oldu. Kızdan da haber yok zaten, yazışmıyoruz. Ya bunların hepsi kötü bir şaka ya da gerçekten Andra'yı öldürecek. Adam Zeyna'yı öldürdü. Şimdi de yoksa Brezilyalı kızı öldürecek ya. Ona kötü bir şey yapacak. Ben bunu hissediyorum. Bunun sonu böyle değil. Sonra benim sıram olacak. Ya Reze. <laughs> Çok ağladım, ağlamayacağım dedim sizlere bir daha ama. Köpeğimi resmen kaçırdılar mı, öldürdüler mi bilmiyorum. Şimdi de bu kızın başına neler geliyor. Ve bundan sonra benim sıram olabilir arkadaşlar. Ben korkuyorum artık. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum ne yapacağım arkadaşlar. Gerçekten çok zor durumdayım ya. Kız yok. Üç olacak, kız yok daha. Öbür, öbür puşt aramadı da beni. Aramadı da, bekliyorum aramasını, aramadı da. Vallahi zopayla gel diyor şeytan, öldür şunu diyor karşına çıkınca ya. Artık vallahi bıktım. Hep iyi olanlar kaybediyor arkadaşlar. Ben de iyilikten kaybediyorum zaten. Vallahi bir gün zopayla geleceğim, karşıma çıksın, öldüreceğim onu. Ha, bir şeyler yapacağım ama hapise de yatsam öldüreceğim artık onu arkadaşlar. Kafayı yiyorum ben. Gerçekten artık kafa diye bir şey kalmadı. Kafayı yiyorum. Arkadaşlar adam beni aradı. Adam beni aradı. Şu an konuşuyorum. Alo.
Alo.
Oui, t'es où?
T'es au parc?
Oui, je suis au parc. T'es où?
Je suis là. T'as trois minutes pour me trouver.
Trois minutes?
Sinon, Andra meurt. Andra meurt.
Trois minutes? Andra meurt, mais t'es fou quoi. Je te cherche depuis, depuis vingt minutes, je te cherche. T'es où?
T'as trois minutes pour me trouver, sinon Andra meurt.
Quelles trois minutes? Je te cherche depuis tout à l'heure. T'es fou.
Trois minutes.
Quel trois minutes? Allô? Allô? Ouais, mais je te cherche là, t'es fou quoi. Alo? Arkadaşlar kapadı telefonu ya. Telefonu kapadı. Üç dakikam var yoksa Andra'yı öldüreceğim dedi bana. Manyak herif. Üç dakika ne? Nerede bu? Arkadaşlar Andra ölecek. Andra'yı öldürecek ya. Arkadaşlar parkta Andra'yı arıyorum ama bulamıyorum. Yok hiçbir yerde. Maskeli adam da aramıyor yeniden. Şu an her yerde onu arıyorum. Park da o kadar büyük değil. Neresinde olacak bu? Hani gizlense bir yeri bulacağım. Ama hiçbir yerde göremiyorum. Ya nerede acaba bu? Kahretsin ya. Arıyorum arıyorum yok. Şu aa, onu olsun. Yarasa. Yarasa geçti. Arkadaşlar parktan yarasa geçti. Şu evde birileri var, yoksa burada mı yaşıyor? Orada ne var? Arkadaşlar garip garip sesler geliyor. Arıyorum arıyorum ama yok. Arkadaşlar bir ses vardı. Tabanca sesi. Tabanca sesi geldi. Kahretsin. Oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Duydunuz mu? Tabanca sesi. Tabanca sesi vardı orada. Oğlum. Vallahi billahi tabanca sesiydi. Kuru sıkı. Kuru sıkı. Andra'yı öldürdü. Silahla öldürdü Andra'yı. Andra. Nereden geldi? Buradan bir yerden. <laughs> Andra. Andra. Neredesin? <laughs> Burada. Arkadaşlar vallahi silah sesi geldi. Silah sesi geldi. Andra. Andra. Nerelerdesin? <laughs> Nerede bu? Bu ne? Andra. Andra'yı öldürdü arkadaşlar. Resmen silah sesi geldi. Nerede olabilir? Andra. Andra.
Andra! Neredesin? Arkadaşlar Andra'yı öldürdü. Öldürdü. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Bakın ne var. Bakın. Bu ne? İnanamıyorum. Bakın ne var. Andra'yı öldürmüş. Kahretsin. Deli oluyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yok. Yok böyle bir şey. Kafayı yiyorum. Oğlum öldürmüş resmen. Ölü var önümde, ölü var bakın. Ayaklarım kafası. Oğlum. Umarım Andra değildi. Andra. Andra'yı öldürdü resmen ya. Arkadaşlar öyle bir şey olamaz. Ay kafam düştü. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Resmen Andra'yı öldürdü. Andra. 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 Bu ne? Anasının. Anasının. Bu ne? Bu ne, maske var? Aa başım dönüyor. Valla başım dönüyor. İyi değilim. Arkadaşlar iyi değilim. Başım dönüyor. Ne başım dönüyor. Bu ne? Bu ne? Maske adamın. Bu ne? Bu ne? Bu ne? It's a joke. Bu bir şaka. Bu bir şaka mı? Adam maskesini bırakmış. Bu da ne böyle? Resmen şaka yapmış bana. Buraya şaka yazmış kağıdın üzerine. Maskesini bırakmış ve bu, bu balondan bir şey. Ya bu ne ya? Arkadaşlar ben onun maskesini alacağım. Maskesini alacağım. Eve götüreceğim. Böyle şaka olmaz olsun. Kahrolsun, sen kimsen? Kimsen sen? Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Resmen şaka ya. <laughs> Ya böyle şaka yapılır mı ya? <laughs>